Herkese selam. 5 gündür balık yok, sargan yok. Avları dışarı alıyoruz. Durum böyle olunca tabii kayıkta tartışma çıktı. Kimse kimseyle konuşmuyor. Herkes kendi işine bakıyor. Ben de o sırada kayığı yıkamaya başladım. Zaten bar, pislik, yalkuk, ava dolmuş. Ortam yumuşasın diye kameraya girdim. Su ısıtmaya başladım kahve yapmak için. Şimşit Ferdi'yi de aradık. O da denize de gelmemiş. Nezgide gidecekmiş. Çolak zaten ay karanlığını bekliyor. Yakamoza gidecek. Diğer kayıkların durumu böyle. Aclik adam alayım. Bardakları yıkamaya başladım. Deniz suyuyla bardakları yıkayayım. Deterjan falan yok. Deniz suyu zaten yetiyor. Denizdeki tek kayık biziz şu anda. Bir saat beklettikten sonra dip avını kaldıracağız. Dip avını kaldırmaya başladım. 3 tane balamut geldi. Başka hiçbir şey yok. Avı kaldırdık, dedik ki bari kifal bakalım. Kifalı av sardık, bir tane kifal atladı gördüğünüz gibi. O da zıplaya zıplaya avın içinden çıktı herhalde. Gelmedi avı kaldırırken. Son avı attık, eve döndük. Sabri ile Veysel'e durumu açıkladım. Bu Sabri. Sabri üzgün. Balık yiyemedi. Bu da Veysel. Ne yapalım oğlum dedim. Durumu idare edin. Yok balık. Birkaç gün ekmek yiyin. Bir şey olmaz, ölmezsiniz dedim. Son çare olarak da av değiştirme kararı aldık. Avları kesip yeni avlar yapıyoruz. Yakamoza gideceğiz. Yeni maceralarda görüşmek üzere.